Herkese merhaba. Bildiğiniz üzere ülkemizin dört bir yanında ormanlarımız yandı ve yanmaya da devam ediyor. Peki bizim üzerimize düşen vazife nedir? Bugün TEMA Vakfı şöyle bir bildiri yayımladı. Hep birlikte yaşamı da umudu da YenidenYeşerteceğiz. Ülkemizde çıkan orman yangınları sebebiyle zarar gören bölgelerin tekrar ağaçlandırılması için başlattığımız çalışmaya fidan bağışlayarak katkı sağlayabilirsiniz. Bir fidan on T L. Bu videomda sizlere fidan bağış işlemini nasıl gerçekleştirebileceğinizi göstereceğim. İyi seyirler. İlk önce tarayıcımızın adres çubuğuna tema nokta org nokta tr yazıyoruz. Ve açılan web sitesinde sağ üstte yer alan bağış yap butonuna tıklıyoruz. Aşağıya indiğimizde bizi YenidenYeşerteceğiz başlığı altında beş farklı ile bağış yapma seçeneği karşılıyor. Bu web sitesinde orman yangınlarını anlık olarak görebiliyoruz. Ve baktığımızda Antalya ilinin daha fazla alevler içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu sebepten bu videoda Antalya iline bağış yapacağım. Hemen bağış yapın butonuna tıklıyoruz. Açılan sitede e-sertifika bana da gelsin butonunu işaretliyoruz. Ve buraya kişi adı, bağışlayacağımız fidan adedi en az üç olabiliyor. Bir yazarsanız dahi sepete ekle dediğinizde ilerleyemiyorsunuz ve bir hata mesajıyla karşılaşıyorsunuz. Buraya e-posta adresimizi girelim. Sepete ekle dediğimizde görmüş olduğunuz üzere en az üç adet fidan bağışı yapılabilir diyor ki o kadar ağacımızın yandığını düşünürsek en az üç olması da yani anca yeterli olacaktır. Ödeme yapılacak tutar otuz T L olarak görünüyor. Sepete ekle diyerek devam ediyoruz. Dilerseniz desteğe devam edebilirsiniz. Dilerseniz de hemen ödeme yapabilirsiniz diye iki farklı seçenek var. Biz hemen ödeme yapın diyelim. Aşağı inerseniz üye olmadan devam et seçeneğini görebilirsiniz. Ben üye olmadan devam et diyorum. Bizden destekçi bilgisini eklememizi istiyor. Tıklıyoruz ve burada bireysel ve kurumsal olan iki seçenekten hangisi size uygunsa onu seçip buradaki bilgileri doldurmanız gerekiyor. Bilgilerimizi girdikten sonra devam et butonuna tıklayarak devam ediyoruz. Burada ödeme bilgisi kısmı yer alıyor. Buraya da ödeme bilgilerimizi girdikten sonra devam et butonuna tıklayacağız.
Ödeme bilgimizi girdikten sonra yukarıda yer alan kişisel verilerin korunması hakkında bilgilendirme metnini kabul ettiğimizi işaretliyoruz ve destek işlemini tamamla butonuna tıklıyoruz. Evet, ödeme işlemimizi gerçekleştirdik ve destek ödemeniz tamamlandı şeklinde bir bilgilendirme metni bizi karşılıyor. Burada sipariş numaramız ve kaç adet fidan bağışladığımız, bunun bilgileri yer alıyor. Videom bu kadardı. Umarım orman yangınları bir an önce biter ve bunun sorumluları da çok büyük bir şekilde cezalandırılırlar. Maalesef hani burada kelimeler kifayetsiz kalıyor. Yani söylenecek çok şey var fakat en iyisi hiçbir şey söylememek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.